Yakıt almak için arabadan inmek zorunda kalmasaydınız nasıl olurdu? Yapay zeka destekli yakıt robotları akaryakıt istasyonlarında insan etkilemini en aza indirerek yakıt doldurma sürecini tamamen otomatik hale getiriyor. Sistemin merkezinde kamera ve sensörlerle donatılmış bir robotik kol bulunur. Aracınız istasyona girdiğinde sistem önce plakanızı tanır, ardından daha önce kaydedilmiş araç tipi ve yakıt türü bilgilerini otomatik olarak eşleştirir. Robot, aracın yakıt kapağını tespit eder, otomatik olarak açar ve uygun memeyi kapağa yerleştirerek yakıtı doldurur. İşlem sonunda ödeme, daha önceden entegre edilmiş temassız kart, uygulama ya da araç içi otomatik sistem üzerinden gerçekleştirilir. Bu süreçte insanla temas sıfıra iner, işlem süresi kısalır ve hijyen avantajı sağlanır. Sistemin çalışması, bilgisayarlı görü, computer vision, derin öğrenme algoritmaları, robotik hassas hareket denetimi ve yüksek hassasiyetli sensör füzyonu teknolojilerine dayanır. Robot, çevresini algılar, hava koşullarına göre memeyi dengeler ve hata toleransını milimetrik seviyeye indirir. Gelecekte bu sistem yalnızca binek araçlarda değil, lojistik filoları, otonom araçlar ve elektrikli şarj sistemleriyle entegre çalışacak şekilde tasarlanıyor. Norveç, Danimarka ve BAE'de şu an aktif olarak test edilen bu sistemler, yakıt istasyonlarını klasik modelden çıkarıp tamamen otonom servis noktalarına dönüştürmeye hazırlanıyor. Yani sadece araçlar değil, istasyonlar da artık akıllı hale geliyor.